Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi siz değerli izleyicilerimizle birlikte L G T V kumandasız nasıl açılır, nasıl çalıştırılır bu sorulara detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. L G T V gibi her cihazda her zaman bir manuel kontrol vardır. Sadece onu aramak gerekir. Dahil edilen operasyonel dokümanlarda mutlaka panelin bir açıklaması veya unsurun amacı olacaktır. En modern T V'de bile düğme ile tabanlı navigasyon sayesinde sadece cihazı açamaz, kanalları değiştiremez. Aynı zamanda sesi parlaklığı ve hatta bekletmeyi de ayarlayabilirsiniz. Yani aslında kumandayı bile yoksa e, L G T V'nizin üstlerinde bir açma kapama tuşunun bulunması gerekiyor. Bu açma kapama tuşu sayesinde bu açma kapama tuşlarını e, üzerinde arayın. Bu açma kapama tuşu sayesinde L G T V'nizi kolaylıkla kumandasız bir şekilde açabilir, hatta e, kanal bile değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.